Sen çok küçüksün ablanın kayıp haberini aldığın zaman. Bir trafik kazası, başın sağ olsun. Bayhan böyle sözlerle söylüyoruz ama hayatındaki çok temel figürler ve ne kadar çok kayıp arka arkaya. Bir şekilde hayatı birlikte paylaştın, kardeş tabii. Şöyle soracağım, çok üzmek de istemiyorum seni. Ama böyle bir kayıpla sen bu dünya ile ilgili ne hissettin, bu hayatla ilgili o yaşta?
Boşluk, çok derin bir boşluk. Beraber büyüdüğün kardeşin, canın, bütün olduğun insan hiç kıpırdamadan cansız bir şekilde yatıyor ve onu izliyorsun. Bu tabii ki bir çocuk için çok ağır bir durum. Bu benim yaşamış olduğum bir çocukluk. Günümüzde yaşanılan hala bir sürü zulüm var. Çocuklar hiçbir zaman ama hiçbir zaman kendilerine yapılan iyiliği ve kötülüğü asla unutmazlar. Hiç kimse çocuk kalmaz. Ablama gelince ben ablamı işte ben 13 yaşındaydım, kendisi 17 yaşındaydı. Cenazesi geldi. O vefat ettikten sonra benim tamamen hiç kimsem kalmadı. Tabi babaannem vardı ama onunla birlikte tamamen zaten alemde yalnız kaldım. Ve ablam öldükten sonra Adana'dan, yine Adana'daydım zaten.
Hı hı.
Artık İstanbul'a gittim ve tek başıma yaşamaya başladım.
O yaşta ergenlik var ama çocuğuz yine. Hani o yaştaki sana o kayıptan sonra o kararı verdirten bir şey var elbet ama o dönemi gerçekten sokakla anlatıyorsun daha çok.
Evet.
O dönemde sende ne oldu? İstanbul'a geldin, tek başına yaşamaya başladın. Daha fazla biliyorsun. Orada bir dünya var, o dünyayı. Hayatta kalmak çünkü bu aslında.
Evet.
Sokakta yaşamak, hayatta kalmak ve daha küçüksün de çok. Nasıl karar verdin buraya gelmeye ve o dünyada neler yaşadın sen?
Aslında sokakta kalma hikayesi şöyle başlıyor. Benim İstanbul'da akrabalarım vardı. Almanya'dan ilk geldiğim dönemde evlerini görüp evlerinde kaldığımız, sonra ara ara hani birkaç ay benimle ilgili hani bazı iyi gelişmeler oluşturmaya çalışan akrabalarım vardı. Fakat bir yerden sonra bu çocuk onlara ağır geldi belli ki. Ben aslında İstanbul'a onların yanına gitmiştim ve kapılarını açmadılar.
Kış günüydü, kar yağıyordu. Kapıyı çaldım. Orada olduğunu biliyorum, açmadı kapıyı. Ve oradan çektim gittim. Ve öyle başladı sokak. O da son akrabaydı zaten. Zordu tabii. Her konuda çok zordu. Sokakta kaldığım için süreç içerisinde artık ben de kendimi korumak adına boş gezmemeye başladım. Nasıl boş gezmemeye başladım? Mesela bir lokantaya girdim. İşte çorba içtim vesaire. Şeyler vardı bu hani meyve olur ya. Ondan bir tane aldım sofradan. Hani çünkü sokaktayım.